Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine bir Clash of Clans videosu ama başlıktan da anlayacağınız üzere bu video yeni bir seri. Sizin Hesap adlı bir seri başlattım. Bu nasıl olacak? Ben biraz geliştireceğim bu hesabı. Belediye binası 10-11, yani elimden geldiğince yükselteceğim. İşte büyülü öğeleri de biriktirmeye çalışacağım. Bu şekilde ilerleteceğim. Daha sonrasında çekilişle size bu hesabı hediye olarak vereceğim. Hani bizden bir anı olarak kalsın diye. Tabii altın biletini falan her şeyini alıp o şekilde veririz size. Dediğim gibi işte böyle elimden geldiğince kasacağım. İşte en azından bir ayıp <laughs> olmasın diye belediye binası 10'a kadar bir kasmamız gerekiyor. En azından onu fullleyene kadar. Daha sonrasında dediğim gibi hesabı çekilişle size vereceğim. Ya ben çok heyecanlıyım açıkçası bu video konusunda. Çünkü uzun süredir istediğim bir video serisi. Ve hani nasıl yaparsam biraz daha farklı olur diye düşündüm. Ve sonuçta bu karara vardım. Dedim ki hem onlara hediye edeceğim bir hesap olur. Hem de hani kanalda anısı olur. Onlar da sevinir diye, yani sizin hoşunuza gider diye düşündüm. Hem de farklı bir stilde bir video olur diye. Yani sıfırdan hesap kasmak diye bir video olmasın dedim. En azından size de bir yararı olsun. Yani ben çok heyecanlıyım. Şimdi hemen başlayalım bence. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Teşekkürler. Burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel ama bir sorun var. Tabii. Şuna bak, yine sefil insanlarmış. <laughs> Goblinler. Goblinler için ilk başta top inşa ediyoruz. Buraya kadar unutmadım. Yeni hesaplar da <laughs> açıyorum, o yüzden biliyorum. Hadi bakalım. Hayır, hayatta vermem bir taş. Yok, cimriyim yani. Kesinlikle vermem. Tamam, kendi süresiyle bitsin. Sonra bu taşları 5. işçiyi alırken bize pahalıya mal oluyor. Hadi goblinler gelin bakalım hepiniz. <laughs> Top halledecek size. Yazık, vuramadılar bile doğru düzgün. <laughs> Köyümüz büyülü topraklar üzerinde olduğundan binalar kendi kendilerine onarılıyorlar. Büyücüler bize yardıma gelmiş. Hadi şu goblin kampını yok edelim. Edelim bakalım. Şimdi şu topun yanına bıraksam hepsini zaten. Topu aldıktan sonra bir de şunu alacaklar, bitecek. <laughs> İlk seviyeler güzel oluyor aslında. Ben farklı hesaplar da açıyorum tabii ki. O hesapların birinde de mesela yeni bir şey fark ettim. Goblin'le şey kasıyorum, ganimet <laughs> kasıyorum. Ve kupa da alıyorsunuz, yani düşmüyorsunuz. Hem de güzel oluyor. Direkt ganimeti kesinlikle alıyorsun yani. Bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Evet, kesinlikle.
Evet, diğer inşaatçımızı da alalım. 250 taşa aldık. Çıkmak için iksir gerekir. Yer altındaki iksir çıkarabiliriz. Haydi deneyelim. Evet, ilk iksir toplayıcımız. Diktik. Hayır, hayatta vermem bir taş falan. <laughs> Boşuna benden böyle şeyler isteme. Yani böyle 10 dakikalık falan bir şey olsa bir taş istese veririm. Ama böyle bir şey kesinlikle olmaz. Evet, az bir şekilde de bu yüzden iksir deposu alacağız. İlk iksir depomuzu da alıyoruz. 10 saniye bekleyeceğiz. Aslında buraları böyle hızlı hızlı sizin için geçsem mi diye düşünüyorum bir yandan. <laughs> Bir yandan da eğer şey çok uzun sürerse sizin için hızlı bir şekilde geçerim. Evet. Altın depomuz. Bu da ilk altın depomuz. Vay be. Yani böyle sıfırdan hesap kasıp böyle şey geliştirince insan çok fazla bağlanıyor. Goblinler, evet. Yine şimdi altınlarımıza mı saldıracaksınız? Yine aldık. Evet, 10 saniye hayatta vermem bir taş yine. <laughs> Çok cimriyim, farkındayım ama olsun. Yani sizin için yapıyorum, bilin yani. Evet. Birliğimizi eğitelim. Eğitimi bitir diyor. Şöyle şunu biraz aşağı alayım. Bir taşa. 7 dakika. Vereyim mi? Bence vereyim şimdi. 7 dakika ben beklemeyeyim. Tamam. Evet, ilk saldırımızı da yapıyoruz Goblin Ormanı'na. O ödeşmeden sonraki yani. Bakalım. Şuradan bırakıyoruz. Yani bu hesap, yani bu video serisine başlarken çok çok heyecanlı bir şekilde başladım. Hatta birkaç gün bekledim yani böyle iyice enerjimin tam güzel olduğu bir gün olsun diye. Ama şu an pek <laughs> enerjim yok açıkçası. Sebebi de bir tane kuşumuz vardı. Kuşumuz vardı derken kuş gelmişti. Bunun adını da sizin hesap yapıyorum. Evet. Daha sonra bunu şeye bağlayacağım. ID'ye. ID'si ile birlikte, hayır olmadı. ID'si ile birlikte size vereceğim. Zaten yine aldım sizin hesap. Belediye binasını yükseltelim bakalım. İşte bir tane kuş gelmişti bizim eve. Kaçmış gelmiş. Bir haftadır falan bizdeydi. Biz bayağı bir alıştık. Adı da Uğur oldu. Çok tatlı. Çok böyle cin gibi bir kuştu yani.
Ama maalesef işte bugün onun sahibi geldi, aldılar. Yani bir yandan mutluyum, kendi sahibine gitmiş oldu ama bir yandan da çok alışmıştık birbirimize. O yüzden de biraz üzgünüm. Ama artık bugün de video çekmem gerekiyor diye oturdum başına yani. Bakalım hayırlısı olsun artık. Evet, bence de başaracağız. Birliğimizi bir eğitelim. İlk savaşımı, yani çok oyunculu savaşımı sizinle birlikte yapmak istiyorum. Aslında bu videoyu çekmemin temel amaçlarından biri de bu. Şimdi ben güzel bir köy bulayım, köyü düzenleyeyim, bir 10 saniyelik işleri halledeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, karşımızda ilk köyümüz var. İlk saldırımızı gerçekleştireceğiz. Şuradan hemen şu topu alalım. Daha sonrasında bu tarafa doğru sallayalım gitsin. Yani ilk saldırımızı falan size izletmek istedim. Herhalde yani büyük ihtimalle belediye binası 4-5 olana kadar şöyle 1-2 gün kasarım. Ondan sonra ikincisi falan gelir. Bu şekilde ilerleriz yani. Yani ben bunu yapmayı çok istiyordum. Özellikle size bir hesap hediye etmek istiyordum zaten 1000 abone olmadan. Yani 1000 abone olduğum zaman bir hesap hediye etmek istiyordum zaten. Ama hani bu hiç böyle bilmediğiniz, benim kendi kendime kastığım bir hesap olursa şöyle düşündüm. Yani bir şeyin değeri ona emek verirsen gösterilir. Hani bu videoda hem bu hesabı göreceksiniz, bileceksiniz. Hem videoda anısı olmuş olacak. Daha sonrasında size vermiş olacağım. Hani bu şekilde olunca daha iyi olur diye düşündüm ama bilmiyorum tabii ki. Yani böyle bir şey de yapmak istedim açıkçası. Seri de yapmak istedim. Ama bakalım, inşallah seversiniz. Bize dönelim. Evet, bakalım. Her taraf. Şeylere, duvarlara almaya başladım. Altınım bitti. <laughs> 3 tanesini alamadım. Onları da alalım. Evet. Şimdi yükseltme de yapalım. Aynen, gidiyoruz savaşlara. Depoları yükseltelim önce bir. Boşa gitmesin kazandığımız altınlar, iksirler. Şöyle bunlardan da tamamlanmış şeylerimiz var, bakalım. Evet, dursun şimdilik. Zaten alacak yerimiz de yok. Çok güzel. Şu şey dikkatimi çekti. Ödüllerde sonda bir altın ürünü ve şey veriyor sanırım. İnşaat kitabı. Aynen. Evet. Bunları da biriktiririz. Olmadı kullanırsam da yerine yenisini getiririm. Merak etmeyin. <laughs> Çok güzel bir şekilde hesabı size teslim etmek istiyorum. Klan Savaş Liglerine de eğer alırlarsa katılırım. <laughs> Yani tabii şu an değil de, yani şu an <laughs> belediye binası ikinci seviye. Yani 8-9 olduktan sonra 8-9 olduktan sonra belediye binası seviyesi şey yaparım diye düşünüyorum. Hani hem oradan hem ganimet kasarız hem kupa kasarız, şey alırız.
Onlarla birlikte bir çekiç falan da alırız. Böyle güzel bir şekilde hesabı size teslim etmek istiyorum açıkçası. Şimdi hemen böyle bir askerler kalksın. Zaten birkaç dakika içinde kalkar. İkinci savaşımızı da yapalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci savaşımızı da yapıyoruz. Yani bu seviyelerde savaş yapmak çok kolay oluyor tabii ki. Ama ben şunu fark ettim. Bir tane yan hesap açmıştım. O yan hesapta şöyle bir durum oldu. Belediye binası 5-6'da falan direkt Goblin'i kullanıyorum. Goblin de direkt şeylere gidiyor ya, işte altın madeni falan. Onlara gittiği için şey oluyor hani, ganimeti alamamak gibi bir sıkıntı yaşamıyorum. Muhakkak bir yıldız da alıyorsunuz. Çünkü daha sonrasında ganimet yerleri bittikten sonra binaya falan saldırıyorlar. O yüzden böyle yıldız da alabiliyorsunuz. Hem ganimeti de kesin alıyorsunuz falan. Güzel, benim hoşuma gitti. Yani ilk defa denedim. Daha önce de bir sürü hesap açıp yükselttim ama ilk defa denedim. Hiç Goblin'i kullanmamıştım açıkçası. Gerek görmemiştim. Hadi bakalım. İkinci savaşımızı da bitirdik. Bu şekilde. Savaşımız bitsin. Evimize dönelim. Evet. Yani evet arkadaşlar, hani bu videoda zaten daha fazla bir şey yapamam. Çünkü bu seviyelerdeki savaşlarda zaten belli başlı savaşlar, hep aynı savaşları yapıyoruz. Ama tabii ki ilerledikçe hesabı göstereceğim, hesap durumunu falan her şeyi göstereceğim size. Yani dediğim gibi birlikte ilerleyeceğiz bu hesapta. Yani ben hem sizin için hem benim için iyi olur diye düşündüm. Hem size bir anı hem bana bir anı olur. Hem de sıfırdan bir hesap açıp yükseltmiş oluruz. Hem de yani bu hesapta boşa gitmemiş olur diye düşündüm açıkçası. Yani ben çok severek başladım ve çok güzel olacak diye düşünüyorum bu seri. Tabii siz ne düşünürsünüz, nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Yani yorumlarda belirtirsiniz. Yani bence güzel olur. Ben heyecanlıyım bu konuda. Yarın da köy incelemesi videosu gelecek. Beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.